Ye'tillâhu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu ezilletin alel müminine eizzetin alel kafirin. Sadakallahu lazım. Allah müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı güçlü, onurlu olan, Allah yolunda cihad eden bir topluluk getirecektir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever. Maide Suresi. Ayetine güzel bir masadak oldunuz.
Evet, Türk milletini Üstad Hazretleri bu ayete masadak olduklarını söylüyor. Ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Ezilletin alel müminin, eizzetin alel kafirin. Yücahidûne fî sebîlillâhi ve lâ yehâfûne lâmete lâim. Sadakallahu lazim. Ashab-ı kiramın altı vasfı. Bunların bir tanesi de bir kavmi getirir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever. İşte Osmanlılardan itibaren, Osman Gazi'den itibaren, daha evvelinden de Ertuğrul Gazi'den de itibaren bu kavim hakikaten İslam'a her şeyini feda etmiştir. Nesi var ne yok, evladını, kısmını, akrabasını, canını, cananını, malını, mülkünü hepsini Allah yolunda vermiştir. Onun için bu ayete güzel bir masadak oldunuz diyor. Bu ayete mazhariyetleri var Türk milletinin, Türk kavminin. Evet.